Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden. Filistinli çocuklar onlar, adları Ammar. Ellerinde sapan var, gözlerinde kan var. Tanklar kan kusarken onlar korkmuyorlar. Çünkü kalplerinde iman, yüzlerinde tebessüm var. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Eyvallah. Yüreğinize sağlık.
Hayali tüm dünyada İslam'ın kardeşliği, eliyle diliyle kırar her bir kalleşliği. Davet aşkıyla yüklü, örnek alır sahabeyi.
Uyan, uyan, can uyan.
İçil kakıl zorlan ama Allah için horlan. Allah için horlan. Çocukluğum geçti, kimler oraların suyunu da içti. Bağcılar'da çocukluğum geçti, kader aradı buldu bizi seçti.
Bu etkinliklerin olması bizim için büyük bir avantaj. Çünkü yani zor bir dönemden geçtik aslında. Bu tür etkinliklerin düzenlenmesi yani bizim için büyük bir motivasyon kaynağı aslında. Bir nebze de olsa en azından yaşadığımız sıkıntıları, geçirdiğimiz dönemdeki sıkıntıları bir nebze de olsa en azından kafamızdan atmak istiyoruz yani.
Buraya gelmekten çok mutluyum. Ailecek, gerek eş, dost, çoluk çocukla gelerek bu şekilde çok güzel bir motive oluyor. Devamında işte konuşarak, mutluluğumuzu ifade ederek bir nebze olsun kafamızı dağıtmamıza sebep oluyor. Çok güzel etkinlikler. Devamının da olmasını isteriz tabii ki.
Hadi git sen de ardına bakma.
Onun adı kainata nişanesi şefkattir, aleme merhamettir.